Bunu da dile getirin yani. Böyle çekmek olmuyor abi. Yazın.
Ya e, risklerinden korkuyordu. Yani ailem korkuyordu kazalardan, belalardan dolayı. E, yeri geliyor e, akşamları yalnız gidiyoruz. E, o yüzden tedirgin oluyorlardı. E, ama ben yapabileceğime inandım. Eşim de çok destek etti bana. Ondan sonra devam ettim.
E, sürücüler çevreden nasıl tepki alıyorsun?
Ya çevreden çoğu yolcular ilk başta çok tedirgin oluyorlar tabii ki de.
Yolcular
Yani ben olsam ben de tedirgin olurum yani işin açıkçası bu.
çok fazla kadın sürücüsü yok.
Aynen yani çünkü kadınların e, tabii erkekler de haklı. Ben erkeklerden daha çok tepki alıyorum. Ya işte bayan sürücü mü olur? İşte biz nasıl gideceğiz bu yolculuk? Ya nasıl biter? İşte ama illa mecbur gitmek zorunda kalıyorlar. Herkesin yetişeceği bir yer oluyor. Binerken de binerken bana tedirgin de şey yapıyorlar. İnerken hepsi teşekkür ederek iniyor.
Tek kadın sürücü müsün?
Şu an Fethiye Muğla arasında tek kadın sürücüyüm. Devamının gelmesini de istiyorum tabii ki de. Yani bir yenilik istiyoruz artık. Yani erkeklerden artık yolcular diyor ki artık bayan sürücüler çoğalsın istiyorlar.
Bundan da ev işleri de seni bekliyor.
Aa tabii ki de. Ama bunda da eşim çok destekli tabii ki de. Ben yola gidiyorsam o benim ev işlerimi hallediyor. Ben evdeysem o benim sırama gidiyor. Artık şey hayat müşterek.
Evet.
Hayat müşterek gerçekten de.
Çalışsın arkadaşlar. Karabel'e kadar gidebiliyor.
Ya yapamazsın dediler. Eee, çünkü can taşıyorsun. İşte zayıfsın, dayanamazsın, işte biz yoruluyoruz. İşte çoğu şoför zaten nasıl dayanıyorsun bu sıralara falan demeye başladı. Ama yaptım yani, yapıyorum da. Antalya, Fethiye arası çalışıyorum. Denizli, Ekstra Kaş. İşte yazın Kuşadası sıralarımız var, kışın Isparta sıralarımız var.
İller arası için.
Aynen iller arası çalışıyoruz. Yolcular şaşırıyor. Muavin olarak biliyorlar beni. Aa, bayağı muavinle gideceğiz falan muhabbet oluyor. E, geçen gün özellikle işte size emanet işte çocuğum falan diyor mesela. Hani direksiyona oturduğumda tabii herkes şaşırıyor, korkuyor, tepkisi olan oluyor. Bir bayan olaraktan binerken işte besmeleyle bindik diyen oluyor. İşte korkarak bindik diyen oluyor. Hani bizi şaşırttın diye iniyorlar. Yani bunu de, günde bir kere iki kere müşteriden duyuyorum. Bütün bu aracın bütün yükü bende. Yani hem bagajı olsun hem temizliği olsun. Hani hepsini ben kendim yapıyorum zaten. Çünkü eşim de diğer araçta olduğu için ben de bütün yükünü bunun kendim aldım.
Güvencesi var yani. Eşimin güvencesi var yani.
Nasıl buluyorsun peki şoförlüğünü? Dikkatli mi kullanıyorsun?
Temkinli kullanıyor. Mesela dikkatli kullanıyor. Yani benden daha iyi kullanıyor diyebilirim yani. Çünkü bizim gibi yani şey yapmıyor fazla yani. E, Dikkatli kullanıyor devamlı.
Biz biraz daha rahat.
Biz biraz daha rahat olduğumuz için hani rahat takılıyoruz ama o rahat takılamıyor mesela. Temkinli şöyle olur falan filan diye. Ama iyi, ama temkinli olması iyi.